Merhaba. Burada bir kırmızı otomobil var. Görüyorsunuz. Oyuncak otomobil. Bu oyuncak otomobil benim kızlarımın oyuncak otomobiliydi. Ben bunu bozdum. Ee, çok süper bozarım. Neyse. E, ne yaptım peki derseniz bunun kendi devrelerini falan söktüm. Kendi motoru var bunun arkasında. Motor sahibi yani bu değil. E, bu motoru kullanabilmesini bir şekilde sağlamam gerekiyordu. Arduino ile bunu yapmak istedim. Arduino ile. Arduino nerede? Şu en alttaki Arduino. Onun bir üstünde Bluetooth'u bağladığım Protoshield var. Kendim değiştirdim bunu. Kablolarla, mablolarla. Bunun üzerine de Motor Shield'ı koydum. Motor Shield da bunun motorunu çevirmek için bir shield. Dikkat ederseniz şurada bir dokuz voltluk pil var. Bu Arduino besliyor. Bir de şurada iki tane, nasıl göstereyim yakında? Şöyle göstereyim. Burada iki tane de e, alttan gelen aracın kendi pillerini kullandığımız ve onları bağladığımız yer var. Altta da dokuz voltluk şey pardon dört buçuk voltluk bir batarya sağlayıcısı var. Onun kablolarını bunu motor shield'ı beslemek için kullanıyoruz. Başka türlü çünkü hareket etmiyor. Yani arka tekerlekler dönüyor ama ilerletecek gücü bulamıyor kendisinde. Neyse, şurada dikkat ederseniz kırmızı bir ışık yanıp yanıp sönüyor. Bakın şurada. Buna bir Android cihazdan bağlanmaya çalışıyoruz. Şöyle bir Arduino Bluetooth Terminal diye bir program buldum ben. Arduino Bluetooth Terminal bu programın adı. İnternetten bunu bulabilirsiniz. Linvor diye buna bağlanmak, bağlanacağınızı belirtiyorsunuz. Peki Linvor olduğunu nereden anladım diye düşünebilirsiniz. Bu Arduino'nun bu shield'ı H C sıfır altı olarak geçiyor. Bir modül aslında. Onu ben shield haline getirdim. Bu H C sıfır altı modülünün Bluetooth'ta görünme şekli Linvor. Umarım görünür. Bunu bağlıyorsunuz. Normal bir Bluetooth cihaza bağlanır gibi. bir iki üç dört yazıyorsunuz şifresini. Bağlanmış oluyorsunuz. Yapmanız gereken sadece bu. Yine bu Arduino Bluetooth terminalden Linvor yazmanız yeterli. Çünkü cihazı o şekilde isminden tanıyor bu. Start, Save and Start Connection dedim. Şimdi bekliyorum. Buradaki kırmızı ışığa dikkatinizi çekeceğim. Bakın kırmızı ışık artık ne oldu? Yanıp sönmüyor. Sadece yanmış durumda. Bu çok basit bir uygulama olduğu için bizim göndereceğimiz herhangi bir komutu çalıştırabiliyor. Buraya mesela bir E, yazdım ben şimdi. Arduino'ya yüklediğim uygulama da zaten bir olduğu zaman motoru çalıştır, sıfır olduğu zaman motoru durdur şeklinde. Ee, bire bastım. Ve şimdi sıfır tekrar sıfır gönderince durdu. Şimdi oradan buraya gelmesini sağlayalım. Gel bakayım. Evet. Yine Start connection diyorum. Geldi. Ee, bir send dediğimde lan burada geçtiğini görüyoruz. Bunun kaynak kodlarını falan paylaşacağım. Ee, neyse hadi görüşürüz. Oldu. Alet bu yani. Tamam, çok fazla bir şey yok. Fazla kurcalamayın. Hadi bakalım. Görüşürüz.